Hallacı Mansur Hazretleri biliyorsunuz. Kadesallahu sırrı aliye. Asılacak. Tezkiretül Evliya'da geçiyor. Tam asılacak, dar ağacına asılacak. İblis aleylane geldi. Dedi ki ey Hallac, şeytan aleylane dedi. Ey Hallac dedi, ben ene dedim. Sen de ene dedin. İkimiz de ben dedik. Ama sen aziz oldun, Allah dostu oldun. Ben ise lanetlenip kovuldum. Bu nasıl oluyor deyince işte Hallacı Mansur orada niyeti ortaya çıkardı. Dedi ki ben ene diyerek eneliği ortadan kaldırdım. Yani Allah dedim, başka kimse demedi. Hallac demedim. Ben derken Allah'ı konuştum ben. Ama sen ene deyince sen şu mana dedin. Ene hayrun minhum. Ben onlardan hayırlıyım dedin. Sen dedin ki ene hayrun minhum ama ben ise Allah dedim. Bak görüyor musunuz? İkisi de ene dedi, ikisi de ben dedi. Ama birisi aziz oldu, birisi de lanetlendi, zelil oldu.